Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Yiğit?
Arkadaşlar evet.
Kar Vadisi çekiyoruz.
Aynen.
Evet, gösterekler madeni.
Aynen. Hiç lüks hayatı yaşayamadım mesela.
Evet, orayı şimdi bitireceğiz arkadaşlar.
Yes, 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 yes,
Hiç hayatımda bir lüks olmuyordu.
Hadi bakalım.
Yani en lüksüm arabaydı, onu da elimden aldı.
yes. Hiç bitirememiştim ama sandıklarını almıştım.
Makine iki
Evet, sandıklarını aldık arkadaşlar. Şuradan zıplayacağız.
araba olarak da.
Sadece emoji sandığı değildi.
Evet, böyle kıyafetler var arkadaşlar.
Yok, şu an köyde.
Yes.
Arkadaşlar gidiyoruz. Git.
Abi
Git, git odaya gel. Şu odaya gel. Arkadaşlar, hayır arkadaşlar. Hiçbirini alamadım. Arkadaşlar hiçbirini alamadık. Sadece bir tane ve azıcık aldım. Şimdi bunları açmak için arkadaşlar biz hileye başvuracağız. Siz sakın böyle bir şey yapmayın. Hile değil de şaka şaka. Ne hilesi oğlum? Bu ne? Yok değil. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuradakini alacağız.
yanlışlıkla B'ye bastım be.
Koyacağız. Sonra yıldız gerekir arkadaşlar. Yıldızı görmüştüm. Alamadık arkadaşlar.
Almak için B'ye basacağım.
Biliyorum. Arkadaşlar yıldızı da koyduğumuza göre şimdi üçgen gerekli. Üçgeni de koydu Yiğit. Arkadaşlar. Nerede lan bu? Şek gibi ya. İçine mi girdi bir şeyin? Yiğit sen mi koydun? Lan o kare. Lan kim koydu bunu? Hadi bak.
Ben yaptım.
Hadi.
Git.
Hadi açıldı bak. Bence niye?
Dur orada kal. Orada kal.
Niye açılmadı? Ben de arkadaşlar. Arkadaşlar geçemiyorum.
Açsana onu. Uçtum lan. Abi bak izle izle. Oraya git izle.
E bunlar niye açılmıyor Yiğit bu?
İzle izle abi. Sen git de izle.
Dur.
Git de izle sen.
Evet.
En baştan mı? Abi
Arkadaşlar bir talihsizlik yaşandı. Arkadaşlar hepsini vuracağız bak. Hadi hadi. Oğlum. Hadi.
bir tanesini vurdu. Uç. Böyle yürüyerek vurdu.
Ya. Oğlum hiçbirini vuramadım lan. Aa bunlar dizilmiş.
Ben geriye gidiyorum. Görüyorum abi. Kardan adamları patlat. Ya bir dur be, kardan adamları patlat. Sandığın kilidi açıldı.
Arkadaşlar böylece sandığın kilidini açıyorsunuz kardan adamla.
Abi hile yaptım ha. Arkaya yürüyerek gittim ha.
Evet. Arkadaşlar hepsi olunca böyle kapı açılıyor arkadaşlar. Az önce bir bug oldu, nasılsa kapı açılmadı demeyin. Burada da arkadaşlar bir tane böyle emoji sandığı var, bunu açıyorsunuz. Burada da bak bu yer, bu dev, burada da ne yapacaksınız göstereyim.
Dev köstebek. Dev köstebek.
Durun arkadaşlar. Şöyle dev köstebeğin üstünden şöyle şunları aç,
Oğlum abi açmana gerek yok. Abi bak neredeyim ben.
açacaksınız.
Abi bak ben neredeyim. Sen açmadan önce köstebeğin kafasından atladım.
O arkadaşlar benim hep canım gitti. Şimdi
Sandığı açtım ve o hadise kafası tamamlandı diyor.
arkadaşlar sonra buradan çıkacaksınız. Buradaki sandığı açmanıza gerek yok. Arkadaşlar.
Lan ben,
Arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Burada da hep atlayacaksınız. Bak.
ben diğer taraftan geldim.
Arkadaşlar buranın taktiği ise şöyle. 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 Tutunarak gideceksiniz arkadaşlar. Size şunu göstereyim. Bakın. Şimdi bakın bakın. Arkadaşlar bak böyle koyduğumuzda ve ittiğimizde bak iteceğim. İttim.
İttin.
Şimdi bakın. Ne gelecek?
İtme.
Niye gelmedi arkadaşlar? Bakın böyle sandık geliyor arkadaşlar. Çok iyi değil mi?
Tak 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 tak.
Arkadaşlar şimdi bu sandığı yeniden oynatmaya çalışacağım. Olmadı. Bunu, bunu şuradan şöyle yapalım. Hadi git diyelim. Git bile. Arkadaşlar şimdi buranın amacı da burası birazcık zor. Değil mi Yiğit? Şöyle gideceksiniz. Sonra şöyle atlayacaksınız arkadaşlar. Sonra şöyle yapıp
Bana göre zor.
şöyle şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Burada ise şuradan atlamak yerine şuradaki köstebeğin kafasına çıkabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ya. Düş.
Ya abi.
Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar burada kırk kez düşmeniz normal. Sinir olmayın böyle şeylere, tamam mı? Şöyle gidin. Bakın bir canınız varsa şurada kalp veledini alın. Bak şu velet velet pirana gibi bir şey size gelecek.
Pi piyano değil.
Ve sonra şöyle yapacaksınız ama
Piyano değil.
biliyorum.
Yarasa.
He ya da söyledi mi? Sonra şöyle yapacaksınız.
Ya oğlum. Köstebek niye?
<coughs> Yiğit hala gelemedi arkadaşlar.
Niye işe yaramıyor?
Yiğit bekliyoruz. Ya da biz Yiğit'i beklemeyelim arkadaşlar. Ay Yiğit'i bekleyelim burada arkadaşlar. Niye yapamıyorsun Yiğit?
Ben çünkü köstebeğin kafasından zıplayamadım. Burası çok kolay abi.
Arkadaşlar burası çok kolay. İkinci denemenizde yapabilirsiniz isterseniz.
Ben birinci denemede yaptım.
Yiğit ya Yiğit birinci de düştü sandım. Arkadaşlar ben burayı yapabiliyorum.
Dur kafandan atlayacağım Yiğit. Yiğit dur kafandan atlayacağım. Hayır.
Kendin yap. Allah!
Arkadaşlar şimdi Yiğit zıpla. Yaptık arkadaşlar. Burayı da.
Senin yüzünden ben düştüm. Çıkamıyorum sen.
Burada panik yapmayacaksınız arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar böyle öldürseniz bir şey olmaz. Panik yapmayın. Tabletinizi, telefonunuzu böylece kırmayın. Arkadaşlar böyle benim gibi sakin olun arkadaşlar.
Ama kafamdan zıpla, zıplayacaktım. Abi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar için bunu yapıyorum ha.
ne? Dur bir dakika beni bekle.
Aha da buraya atladım.
Arkadaşlar nasıl atladı?
Lan ben şimdi nasıl çıkacağım? Aşağı atlayacağım.
Hayır arkadaşlar ya. Sonda düştük arkadaşlar.
Salıncakta mı düştüm?
Hayır.
Yatça yaparım.
Hayır. Arkadaşlar sondaydık.
Yine aynı yere atlayayım mı abi?
Ya arkadaşlar.
Yine aynı yere atlayayım mı?
Evet. Burayı bana yapsana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Yiğit'e burayı yapıyorum.
Ar
Arkadaşlar bakın. Hayır hayır hayır. Ne yaptım ben? Arkadaşlar ben buradan düştüm Yiğit için. <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar buradan çıkıyoruz da beni beklesin nedense. İnşallah düşmez arkadaşlar. Arkadaşlar Yiğit burayı yapabiliyormuş. Şaşırsam. Hem de üç canlı yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hayır! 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 Anne ya! Arkadaşlar hayır.
<laughs> Düştün?
Arkadaşlar nasıl düştü bilmiyorum.
Salak mısın?
Arkadaşlar, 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 bir videonun bir dur burada son yapacağız.
Salak.
Çıkmayacağız.
Ay atlayınca son yapacağız.
Hayır, burada son yapacağız.
Atlayınca atlayınca.
Arkadaşlar bir dur. Arkadaşlar Yiğit dur, atlama sakın. Yiğit atlama. Ayla gel şimdi.
Arkadaşlar atladıktan sonra size bay bay diyeceğiz.
Arka Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür bu tarz içerikleri daha çok istiyorsanız daha çok like atın. Sizi seviyoruz.
Ve bay bay.
Bay bay.